Yüzü gülen bir Küçükçekmece'nin e, belediye başkanlığına adayım. Hep güleceğim. Ben toplumu da güldürmek için varım. Küçükçekmece'de yaşayanları güldürmeye talibim. Bunu istiyorum. Bunu başaracağım. Kemal Çebi bin dokuz yüz elli altı Trabzon doğumlu. Ömrünün elli bir yılını Küçükçekmece'de geçirmiş. Üniversite mezunu, evli, iki çocuk babası. Hayatında daha çok spor, sosyal faaliyetler ve siyasetle meşgul olmuş birisidir. Aklıma eşim geliyor <laughs> aile deyince. Ee, gerçekten öyledir. Ee, çok sağ olsun. Benim her şeyimden çok yakından ilgilenir ve bunu çok severek yapar. Vallahi aile deyince çocuklarım aklıma geliyor. Kızım geliyor. Ee, evim geliyor. Mutlu olduğum bir yer geliyor. Mesela çok dışarıda zaman geçirmeyi istemeyen birisiyim ben. Bir an önce eve gelmek isterim. Ee, eşimin sorularıyla muhatap olmak isterim. Çok da güzel, çok doğal sorular sorar bana. Onlar aklıma geliyor.
Kemal Çebi iyi bir insan. Ben gazetesini alırım, gazete okumayı sever. Kitap okur, televizyon haberlerini izler. Bana yani bir şey olmamış. Günümüz iyi geçmiş. Yaptığım yemeği beğenmiş. Yalnız ütülerini yapmışım, onu beğenmemiş. Benim yaptığım ütüyü tekrar yapınca hoşlanmıyorum ama o kadar da olur. <laughs>
Siyaset bende böyle çok genç yaşlarda başladı. Ee, daha lise yıllarından e, ben ülkenin tüm sorunlarına duyarlı bir insan olarak e, yetiştim. Dolayısıyla e, siyaset insan işi. Bir ülkenin e, yaşantısına, bir ülkenin mutluluğuna, insanların e, mutluluğuna doğrudan dokunabileceğin yer siyaset. Daha çok kitlelere ulaşabileceğin yerdir siyaset. Bir ülkeyi yönetirken bütün insanların senin yaptıklarıyla ya üzülecekler ya da mutlu olacaklar. Mutlu olmalarına talip olduğum için siyasete girdim ve devam ediyorum. Siyasette hizmet etmek bana göre yaşantının en güzel şeyi. Onu yapmaya çalışıyorum. Kendimi Küçükçekmece'ye ait hissediyorum. Buralı hissediyorum. Burada çok anılarım var, hatıralarım var, arkadaşlarım var, dostlarım var. Hepsi buralı. Gençliğimde ben yüzmeyi Küçükçekmece Gölü'nde öğrendim. Ben balık tutmayı Küçükçekmece Gölü'nde öğrendim. Çok güzel kefal balıkları olurdu Küçükçekmece Gölü'nde. Hakikaten orada öğrendik. Onun için ben de kendimi Küçükçekmece'ye ait hissediyorum.
Cennet Barbaros Spor Kulübü'ndeki benim yaşantımda çok önemli bir yeri vardır. Orada yöneticilik ve on yedi yılda spor kulübüne başkanlık yaptım. Gençlerle, çocuklarla ilgilenmek, onların o çok saf, doğal duygularını hissetmek çok güzel bir şeydir. Yaşantımın en güzel yıllarıdır. Sporla ilgilendiğim ve özellikle yöneticilik yaptığım dönemler çok güzel dönemlerdir. Ben o dönemleri hala hatırlıyorum, hala özlüyorum. Benim hayalim var. Gerçekten çok ciddi hikayem var. Yüzü gülen bir Küçükçekmece vaat ediyorum. İnsanların tamamının yüzünün gülmesini istiyorum. Herkes gülerse ben daha çok güleceğim. Gülmek istiyorum. Türkiye'nin gülmeye ihtiyacı var. Küçükçekmece'mizin gülmeye hakikaten ihtiyacı var. Benim için halkla gezmenin önemi var. Ondan kol kola girmenin önemi var. Aynı berberde tıraş olmanın önemi var. Aynı bayiden gazete almanın önemi var. Ben yedi yüz yetmiş bin kişinin belediye başkanı olmak istiyorum. Eminim ki onlar da ben biz bir süre görev yaptıktan sonra oy vereni de vermeyeni de benimle aynı frekansı yaşayacaklardır. Ben onların gönüllerini kazanacağım. yedi yüz yetmiş bin kişinin. Küçükçekmece'de yaşayan her canlının belediye başkanı olacağım.